Şöyle geçmişin bir 12 senelik muhasebesini yapın. Vatandaş her gün daha çok zora giriyor, daha çok borca giriyor. Sıkıntılar her gün biraz daha artıyor. Biliyorum birçoklarınızın belki bankaya borcu var. Günlük kredi kartlarıyla yaşamınızı sürdürmeye çalışıyorsunuz. Öyle mi arkadaşlar? Böyle bir durum var. Yani zenginleşeniniz yok. Varlığı artanınız yok. Ama yandaşlara baktığınız zaman Türkiye'de birçok zengin türediğini, milyarderin türediğini de söylemek isterim. 2002'de bu memlekette 10 tane dolar milyarderi varken bugün 90 tane dolar milyarderi var arkadaşlar. Yani zenginleşen bir kesim var. Kim zenginleşiyor? İşte belediyenin yandaşı olan, iktidarın yandaşı olan, iktidarın yakınları olan insanlar zenginleşiyor Türkiye'de. Paralar oralara gidiyor. Dolayısıyla vatandaş her gün biraz daha yoksullaşıyor, fakirleşiyor. Yoksulluk artmasının temel sebebi de yolsuzluğun Türkiye'de artmış olması sebebi. Çünkü yolsuzluk sebebiyle birçok insanlar köşe oluyor. Vatandaş da her gün biraz